Arkadaşlar burada iki tane Philips kartı var. M M C sökmeden arızalı M M C arkadaşlar. Şu anda elektriği çıkartıyorum, takıyorum. Kimse yok arkadaşlar. Şuradaki L F S kablosu bile yanmıyor. Bakın. Bakın yine takıp çıkartıyorum arkadaşlar. Burada T T L çevirici bağladık arkadaşlar. Arızasını görebiliyoruz. Bakın. Elektriği çıkartıyorum. Takıyorum. Arkadaşlar burada T T L çevirici ile işlemciye bağlanacağız. İşlemci sayesinde M M C programlayacağız. Bizim farkımız arkadaşlar M M C sökmeden, J TAG yapmadan, bu programlayıcıların hiçbirini kullanmadan arkadaşlar özel flash tool yazılımları var. Harici hard disk arkadaşlar on üç bin beş yüz harici hard disk yazılımlarla yapabilirsiniz. Bir de elektriği çıkartıp çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın sistem file hata dedi arkadaşlar. Bunu Teratime arkadaşlar bilgi amaçlı görüyoruz. Şimdi sil, yani arızalı olduğunu gördük. Elimizde boot var arkadaşlar. Bu flash tool yazılımını aktif edeceğiz. Boot'u yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi beraber yükleyelim. Arkadaşlar buradan boot'u seçeceğiz. Seçmeden önce şurayı aktif hale getirmemiz lazım. Aktif hale getirdik arkadaşlar. Boot'u seçeceğiz. Masa üstünde bunun boot'u arkadaşlar. Yani komple çökmüş arkadaşlar. Gördünüz ilk başta. Masa üstünü seçiyoruz. Nerede arkadaşlar bunun boot'u? Silindi mi yoksa yok. Masa üstünü seçtik ama nerede bu? Allah Allah. Burada yıldız açacağız arkadaşlar. Böyle durumda gözükmüyorsa. T P M on sekiz nokta bir L A boot dedi arkadaşlar. Seçtik, yüklemeye basıyoruz arkadaşlar. Şu anda boot'u yüklüyor. Komple çökmüş arkadaşlar M M C.
Boot'u yüklüyor arkadaşlar. T T L çeviriciyle doğrulama yapıyor. Şu anda bitti arkadaşlar. Bak finish dedi burada. Ya bizim önemli olan farkımız arkadaşlar, en önemli olan M M C sökmeden, JTAG yapmadan, lisansını bozmadan. Biz de çok videolarımızı izleyin arkadaşlar. TikTok'tan, Face'ten. Harici hard disk almak isterseniz alırsınız arkadaşlar. Yazılımlar harici hard disk hepsi. Çin malı kartlar yapıyorsanız, Bluetooth modülü de almak istiyorsanız Bluetooth modülü artı alabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda yüklemiş mi diye TerraTime açalım. Bakalım TerraTime'ları görelim arkadaşlar. Yüklemiş mi diye bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elektriği çıkartıp takacağız geri. Çıkartıyorum elektriği, çıkarttım. Takıyorum. Ama arkadaşlar şu an çıkartıp taktığımda boot yükleniyor arkadaşlar. Boot yüklenince Philips logosunda kaldı. Burada boot image diyor arkadaşlar. İşlemci de durdu şimdi. Bir daha söksek de taksak da aynı yerde kalıyor bakın. Çıkarttım. Takıyorum arkadaşlar. Gene aynı yerde kalacak. Bu işlem tamam arkadaşlar. Bu işlemi standby yazılımını yükleyeceğiz şimdi. Taktım flash belleği. Elektriği çıkartıyorum. Takıyorum arkadaşlar. Şu anda yükleme moduna girdi arkadaşlar. Yani M M C sökmeden, JTAG yapmadan, Rex almadan arkadaşlar. Arka kapağını bile açmanıza gerek yok. Servis girişi var Philips'lerde. Bunları böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda tarayacak. İçini bir işte M M C sağlam mı diye bakacak. Yani M M C sağlamdır zaten. Tarayacak, içindeki temizleyecek. Sonra flash write diye yazacak arkadaşlar burada. Burada da arkadaşlar şu kırmızı ışığın yanında bir ışık daha var cansız. O canlı yanacak yüklemeye geçtiği zaman, flash aldığı zaman. Bu hiçbir cihaz kullanmadan M M C programlayabilirsiniz arkadaşlar.
Şu anda M M C'nin için tarıyor. Şu anda yükleme yapıyor arkadaşlar. Yani standby yazılımını alıyor. Arkadaşlar biz de çalışan, yani bizi arayın, bilgi alın. Bize harici hard disk'te bütün flash tool yazılımları var. Elektronik eğitimleri var arkadaşlar. Önemli olan bu M M C'leri sökmeden flash tool eğitimleri arkadaşlar. Flash tool yazılımları. Alın arkadaşlar. Kendinizi geliştirin bu konularda.
Şu anda tarıyor arkadaşlar daha. Arkadaşlar önemli olan M M C sökmeden, J T K yapmadan arkadaşlar T T L çeviriciyle butunu attık. Yani hiç komple hiç yoktu elektrik. Şimdi standby yazılımını yüklüyoruz arkadaşlar. Hiç bu cihazları kullanmadan işlem yapıyoruz. Şu anda flash write diye yazmaya başladı arkadaşlar. Bakın yazdığı zaman arkadaşlar kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor bakın. Hızlı bir şekilde.
Şu anda standby yazılımını yüklemeye devam ediyor arkadaşlar. Yani önemli olan bizim farkımız M M C'yi sökmeden, JTAG yapmadan arkadaşlar bu T T L çeviriciyle işlemciye bağlanıyoruz. İşlemcinin sayesinde M M C'yi kopyalıyoruz arkadaşlar. Yani elimizde sağlam kart varsa kopyalıyoruz, boza atıyoruz arkadaşlar. Sonra flash bellekte standby yazılımını yüklüyoruz. Bakın arkadaşlar, yükleyince T T L çeviricinin şu kırmızı ışıkla yanıp yanıp sönüyor bak hızlı bir şekilde, gördünüz mü?
Yüklemeye devam ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda televizyon açılacak birazdan. Yani bir beş dakikaya kadar televizyon açılacak şu anda. Bizim farkımız arkadaşlar dediğimiz gibi harici hard disk alırsanız, Bluetooth modülü alırsanız arkadaşlar yapamayacağınız televizyon kalmaz. M M C sökmeden, JTAG yapmadan arkadaşlar T T L çevirici ile işlemciye bağlanıp M M C'ye müdahale edebilirsiniz. Televizyon açılıyor arkadaşlar. Yani M M C sökmeden, JTAG yapmadan arkadaşlar bu cihazların hiçbirini kullanmadan televizyon kartı kurtardık arkadaşlar. Böyle dört beş tane kart kurtarsın müşterinin işi. Harcı hard disk'in parasını alırsın. Şu anda televizyon geldi arkadaşlar. Elektriği çıkartalım. Şimdi işlem bitti, bunu da çıkartalım. Elektriği çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkarttık. Takıyoruz geri.
Şu anda geldi arkadaşlar. Servis menüsüne girelim. Arkadaşlar bakın hiçbir key hatası yok. Ya işlem bu kadar arkadaşlar yani. Önemli olan M M C sökmeden, JTAG yapmadan arkadaşlar lisanslı bir şekilde bizden harici hard disk alırsanız, böyle profesyonel çalışmak isterseniz T T L çeviriciyle arkadaşlar. Normalde bir televizyonu sökmenize bile gerek yok. U S B uzatıcılar var arkadaşlar. Biz şimdi hani yakın diye. Kablo kısa oluyor arkadaşlar. U S B uzatıcıyla bilgisayardan atabilirsiniz. otuz dakikada halledersiniz en fazla. Kartı yaparsınız arkadaşlar. Kendinizi geliştirirsiniz. Yani harici hard disk'te çoğu flash'lı yazılımları var arkadaşlar. Philips'in full hepsi var. L G'lerin var. Samsung televizyonları var. Karışık var arkadaşlar. Bluetooth modülü var arkadaşlar. Harici hard disk alanlara uygun fiyata veriliyor. Çin malı kartlar yapıyorsunuz. Hani Facebook, TikTok takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler.